Arkadaşlar ben Kral Hayatı, Kral Hayatı nasılsınız? İyi misiniz? Sizin için kırk üç bin biriktirdim arkadaşlar. Ve bu roketi aldım biriktirdim ve bin beş yüz bir önceki videoda expensive olmuştu. Yani ilk rebirth'i atmıştı. Birazdan diğer rebirth'i açacağız. Bu arada arkadaşlar bu beş yüz binlik roket arkadaşlar. Ne yapıyorsun Zelpix? Zelpix en üstte oturtmam seni biliyorsun değil mi? Zaten oturamıyorum.
Oturacağım.
Bana ne böyle? Nasıl oturdun?
Ben hazırım. Su. Yer tuttu. Gemisiyle, roketinle gidin sonra seni gideceğim. Ben de toplayacağım lan.
Zelpix seninle gidelim mi önce? Sonra benimkisiyle gideriz.
En üstte birisi oturabilir.
Benimle niye gidiyorsunuz lan? Benim daha on çok.
Hayır.
En üstte birisi oturabilir.
Ben en yükseğe oturdum.
Lan bekleyin. Basmayın.
Arkadaşlar burada remember play play from owner seat sizin oturduğunuz yerden atıyor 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 adamı ve fırladı roket. Uçuyoruz, uçuyoruz, yükseklere uçuyoruz. En yükseğe gidiyoruz arkadaşlar. Bizi diğer adalarda yapmaz bir enerji değil mi?
Evet, yap, yapmaz. En üst adaya kadar çıkar, çıkabiliriz yani.
Arkadaşlar şu an olduğumuz su ada, şu an üstünde olduğumuz su ada arkadaşlar onun şifresi bir dört iki üç veya bir dört üç iki. İkisinden birisiydi şifre. Arkadaşlar dünyanın dışına çıktık. Nefes almak çok zor artık. Bu, bu yükseklikte arılar ne yapıyor acaba? Oyunun yapımcısı sana diyorum. Bu yükseklikle arılar ne yapıyor burada?
Ben dedim bence bu en alt olması gerek.
En altta olması gerek bence de. Bak, bakın arkadaşlar suda. Ya anlamadım. Uzaylılar selam, nasılsınız? Bu arada yirmi tane uzaylı toplayıp içeriye dediğiniz oluyor arkadaşlar bu. Haberiniz olsun.
Allah altı bin fuel var.
Ne kadar fual var?
otuz beş bin.
Ben, ben de biz Duncan'ın roketiyle bitiririz ya. Ay Duncan diyorum.
Yapma.
That Pix. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim ama çok tehlikeli. Denesem mi?
Yapma, hayır öyle bir şey yapma.
Neden?
Yapma, hayır.
Şuraya çıkmayı deneyeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar sesin olduğunuzsa deneyesim var. Sesin olduğunuzsa arkadaşlar. Ha.
Hayır.
Ben bir adayı tartsam dışarıdaydı. Öf, zaten hep yaptığım adalar bunlar. Hmm.
Adaya kadar çıkmaya çalışıyorum.
En üst adaya kadar çıkarsın. Hey benim roketimden git ya.
Siz birazcık daha toplayın.
Ben de yeterli. Arkadaşlar roketimin beş yüz bin, beş yüz bin roketi olduğunu inanmıyorsanız bir bakalım mı? İnanmıyorsanız diye göstermek istiyorum. Bunlar bilmiyorum. Bakın arkadaşlar beş yüz bin. dokuz patrola. Max speed yüz. Yani arkadaşlar bayağı hızlı olacak. Toplama makinem de bayağı iyi arkadaşlar. Göstereyim bir. yüz binlik. sıfır nokta yirmi beş saniyede san, ay saniyede on iki, on iki kata kadar toplayabiliyor. Arkadaşlar çantam ise arkadaşlar bin beş yüz kapasiteye kadar durabiliyor. Bu arada arkadaşlar her çanta falan değiştirdiğinizde olmuyor arkadaşlar. İki defa zıpladığınızda böyle arkadaşlar işte double jump oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben kendi yanıma ışınlanayım arkadaşlar. Ne ara kırk beş bin oldu? Robotlar yapmıştır. Canım robotlarım, yapmaya devam edin. Arkadaşlar hızlı olduğunu kanıtlamak için bir şuradan beş bin koy, koyalım arkadaşlar. beş bin koyduk ya. Hızlı olduğunu kanıtlamak için arkadaşlar bir, bir arkadaşlar şey yapayım. Kanıtlayayım. Şuradan iki bin, üç bin, üç bin yeterli. En üstte çıkıyorum arkadaşlar. Bir ve başla. Bu çok hızlı para değil. Arkadaşlar bakın bir saniyede ikinci adaya geçtik. Çok hızlı.
Zelpix yaptın mı Zelpix?
Hayır, daha yirmi bir bin fuar var. Ama en üst adaya ulaşacağım.
Oo.
Arkadaşlar bu arada bunun şifresi bir dört iki üç sanırsam. Bir bakayım. Evet, bir dört iki üç. Zaten ben yaptığım için bana para vermeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar tekte altmış altı bin kazandım. Hem de tekte çok fazla bence.
Ama ben
Kötü mü sen?
Hayır, hepsini döndürmedim. Sadece üç binini döndürdüm. Dediği kırk iki bin var. Ama döndürdüm.
son adaya doğru gidiyorum.
Gelin döndürelim. Asya atlayın herkes.
Bekle lan bekle. Benim daha var.
Hayır, bekle.
Ya.
Bekle. beş dakika bekle bir. En üste ulaşmış şu an.
Ben, benim roket, benim roketimle daha hızlı ulaşırsın.
Bak sen.
Delen delsin. Roket kalkıdak.
Bekle, iki yüz bin şu an.
Neyse.
Son on yedi bin fuar.
Bizim para uçacak galiba.
Ah, bakın.
Lan kral hayatı. Kral.
Evet.
Kral.
Ne?
Eğer finaldeki Rabbit'e yetişemezsek biraz daha para topla bari.
Yet. Finaldeki zebiller sıra sıra oluyor. Sapsik. Zaten diğer arkadaşlar bu arada böyle yapıp buraya gidebilirsiniz. Burada bir tane robot var. Selam robot, senin gözüne çıkabiliyor muyum robot?
Ya hayır, başka bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne?
Başka bir şey diyor. Mesela he, biliyorum da Rabbit'i sıra sıra yapıyoruz.
Ya, evet yani.
Senin, senin belki kırk bin, yani kırk bin kömürle belki gidemezsin en yukarıya.
Ben de giderim. kırk beş bin yapıp cidden o zaman ya. Dönüm el vermedi cidden.
Bence de.
kırk beş bin yapıp gidiyorsak. Dur. Ha. Şimdi her tof, tuvalet farli yine söyleyeyim arkadaşlar. Şu kırmızı şeyi bastınız da mı bizde arkadaşlar? İşte öyle şey oluyor. Kendisi topluyor. Sizin basmanız illa tek tek böyle gerek yok.
Son on bir bin fuar.
Hadi gelin arkadaşlar. Döndürüyoruz. Şansa bakın.
Hayır bekle bekle.
Hayır, bekleyin.
Gelin. Neyi bekleyeceğiz?
Son bölümdeyim. on bin fuar.
Sanırsam Azat derdi arkadaşlar. Azat.
Gel.
Benim de sekiz bin kaldı son.
Hmm, arkadaşlar onları bekleyelim biz en iyisi. O sırada arkadaşlar ben de bu arada su, bu bayağı hızlı topluyor.
sekiz bin param var.
İkinci robot arkadaşlar. beş yüz gemi alıyor. iki yüz, iki yüz elli gemi satılıyor. Zaten dö-, döşöküyor burada.
Rebirth yerindeyim. Bekleyin.
Kaç param var?
Kaç? yüz otuz dokuz bin.
Ya Revit atma.
Atsın, sıkıntı değil. Zaten biz şimdi diğer rebirth atacağız.
Attım.
Neyse bir şey olmaz.
Hadi gelin benim yere. Ya hadi.
Bekle lan bekle.
Başlatıyorum delmiyorsanız.
Hayır lan bekle lan. Ne olur. Bekleyin lan bir iki dakika bekleyin. Üç dakika beş dakika.
Hayır, bir, bir sene değil, biz başlatacağız değil mi?
Lan başlatma diyorum.
Otur. Yoksa başlatırım. E, otur. Otur. Aferin.
Neyse güzel para var zaten. Toplamama gerek yokmuş.
Arkadaşlar inşallah yanmam. Ben su roketlerin üstüne çıktım.
Lan.
Ee, çok sarsıyor. Çok sarsıyor. Ee,
O on üç bin geldi. Diğer Rebirth'i atabilirim arkadaşlar galiba.
ben zaten atacağım gelen parayla. üç yüz binle de atabilirim sudaki arkadaşlar direkt.
Lan hani bu sırayla sırayla gidiyordu.
Diğer hay sıra sıra gidiyor zaten. iki yüz elli binlik de bir atacağım ben. Zaten sıra sıra gittiği için diğer rebirth atamıyor. Ve rebirthler sıra sıra gidiyor arkadaşlar. Haber, haberiniz olsun. Tabii benim bir fuar kaldı. Hmm. Keşke elmasım olsa. Turbo basardım. Şurada arkadaşlar bakın.
Lan. Ay. Kendim düştüm sandım.
Daha beş bini bilen beş bini daha yeni gitti ama katında adadayız. beş bin bu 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 şeyle arkadaşlar beş bin bitirdiğinizde direkt bildiğin yüz bin para, yüz bin para beleş bildiğin arkadaşlar. Doğdunuz mu az önce? Tamam.
Bence Rebirth yaptıktan sonra herkes en aşağı gelsin.
Evet, olur.
Belki. Ulan ya bu ne?
Ben burayı yapamıştım. Yapamamıştım. Ben burayı yapmak istiyorum.
Lan. Ne, ben de canın atladığını sandım.
Diğer neden?
Ben
Heh, ben burayı yapamamıştım arkadaşlar. Burayı yapacağım.
Bu arada Rebirth attığımızda e, yeni san e, yani o adalardaki sandıkları tekrar alıyor.
Evet.
Evet.
Nice.
Zaten alamazsak oyunun amacı mı var?
Şimdi atladım.
Ya. Otur otur otur. Oturmuyor. Ha oturdu. on bini gitti. iki yüz otuz iki bin.
Ulan şey yok ki.
Bana
Aa, demir var cebimde.
demir mi var? Bende çok büyük demir var. Bende de.
Bak lan demir geçti.
<laughs> Aslında bu demir değil arkadaşlar.
Üçlü şansımız var.
Çikolata yiyeyim ama nam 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 bitti.
Lan hayır, gözümün önünde çikolata yiyor.
<laughs> Arkadaşlar oruçlu olanlar için özür dilerim. Gerçekten ben de oruçluyum aslında. Hem de büyük oldu.
Lan az birkaç gün sonra zaten bitecek.
Dur, size de birkaç tane çikolata at, atayım arkadaşlar. Hop şuradan sana da ve
Bu nasıl çikolata lan? Bende de var çikolata, çikolata.
la, o çikolatayı ben sana verdim zaten. Sapsiko. Arkadaşlar size de çikolatadan atayım.
Lan bu çikolata değil.
Alın.
Bu zehirli madde arkadaşlar, yemeyin.
Ye, ye, yediler bile. <laughs>
Uy, hasta olacaksın.
Sonraki yer zaten Rebirth yeri. O yüzden ben burada burada çıkacağım.
Cidden sonunki.
Ne lan? Yo, sonraki yer değil. Daha iki yer var.
Evet doğru. Son.
Evet işte bundan sonraki yer.
Ya dur bak bunlar.
Bundan sonraki yer. Burada yer işte.
Lay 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 lay.
Arkadaşlar istesem şu an üçüncü seviyede atabilirim ama sıra sıra gittiği için atamıyorum arkadaşlar. Yoksa atabilirim aslında. Çünkü bir, bildiğiniz arkadaşlar beş yüz bin para derdi. Burada da üç yüz bin para var yani.
Lan biz Galaxy bire geçtik. Neredeyiz biz?
Ne?
Patlamalar dünyası.
Bu çikolata yine unutturdu çikolata. Biraz daha aldım hadi.
Lan kahverengi patlama var. Altta güneş var.
Güneş bir şey eritme güneş. Zaten senden çok kısa. Eritemiyor ki, eritemiyor ki.
Güneş bayağı uzak. Aa, final. Finale
Ya ben atladım.
finale son bir. Bir. Dokuz. Lan hayır. Yirmi. On sekiz. Neyse lan. Şimdiden sonra.
Arkadaşlar sizin için fazla para değil size bir yapmadan önce sizi alabildiğim eşyaları dostlardan ondan sonra rebirth yapacağım. Herkes dövmüş olsun bari, değil mi?
Eğer rebirth parası fazlaysa ben yapamam.
Ben gösteririm zaten.
İnşallah olur.
Ben, ben zaten bittiğinde altı yüz bin para daha hep bana. Yani üç yüz, üç yüz bin para var. Daha on sekiz bin fualim var. Yani on sekiz bin kömürüm.
Ve finalde. Atla. Koş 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 koş. Evet.
Rebirth yapma, rebirth yapma ya. Lütfen.
Ne? Oo, yaptım.
Ya arkadaşlar ben de yapsam mı? Ya.
Hayır, en alta düştüm. Yardım edeyim, noob kaldım.
Noob, sen öyle kalacaksın noob.
Hayır, hayır, bak.
Arkadaşlar ağlıyorum. Bir bak.